Evet, hepinize selamlar dostlar. Ben Poyraz. Başka bir mahlasla Konuş Poyraz. Bugün sizlerle beraber gerçekten hayatım boyunca ilk defa deneyeceğim bir şeyi yapıyoruz. Bir podcast yapıyoruz. Tabii ki bu podcast'in diğerlerinden farkı benim kendi hareketlerimle, yani herhangi bir metin belgesi vesaire bir şey olmadan içimden gelenleri size direkt aktarmam olacak. Odanın dağınıklığını işte şu tarafı pek görmezden gelin. İyiyiz abi. Şu anlık ilk yaptığımız için gayet normal bu tarz şeyler. Şimdi dostlar birazcık arkamıza yaslanalım. Birazcık hayatımızın bizden aldıklarını ve bize verdiklerini konuşalım sizinle. Beni yakından tanıyanlar bilir ki güzel bir ilişkim vardı. Son e, kaç aydır? beş aydır. Evet, beş aydır güzel bir ilişkim vardı. İyi gidiyordu her şey ama tabii ki insanların hayatında ya da direkt hayatta ve şu anda yaşadığımız dünyada her şeyi gitmez. Bazen anlaşmazlıklar olur, kavgalar, tartışmalar olur ve bunları e, benim düşünceme göre konuşacaksak ki zaten buranın amacı bu. Bunları aşmak gerçekten çok kolay. Ama nasıl kolay? Şöyle, hayat arkadaşlar siz istemeseniz de isteseniz de birçok şeyi unutmanıza, birçok şeyi arkanızda bırakmanızı sağlıyor ve eminim ki şu anda yaşadığım zorluklar, hani sadece ilişki konusuna bahsetmiyorum, bunu genelleme yapıyorum. Şu anda yaşadığım zorluklar arkadaşlar benim iki yıl sonra pek umurumda olmayacak. Bu sizin için de öyle. Eğer ailevi bir sorunu, maddi sıkıntısı ya da herhangi bir derdi varsa, kendisini üzüyorsa arkadaşlar bunların hepsi gelip geçici. Ciddi diyorum. Bunların hepsi gelip geçici. Ve bunu bildiğimden dolayı, bu e, karmaşayı bildiğimden dolayı dostlar bazı şeylere bakış açım farklı. Mesela bir olay olduğu zaman beni üzen ya da işte X kişisini üzen olduğu olay zaman ben o kişinin yanında olmak isterim. Çünkü neden biliyor musunuz? Hani bir zorluk varsa hayatında benimle aşmasını isterim. Çünkü zaten bensiz ya da benli bu zorluğu aşacak. Benim buradaki amacım karşımdaki ya da yanımdaki insana değer verdiğimi göstermek. Ve hani sorabilirsiniz niye değer vermek için bunu yapıyorsun? Aslında kendi çıkarın için bir şey yapıyorsun. Arkadaşlar çıkar dünyasındayız. Ama bir insanın bana vermiş ol, pardon benim bir insana vermiş olduğum değeri karşıdaki insan anlasa ne, anlamasa ne. Benim sadece dediğim gibi amacım insanın en kötü halinde yanında durmak. Çünkü gerçekten arkadaşlık ve dostluk, kardeşlik nasıl hitap ediyorsanız bu öyle. Ben de bilirim bir arkadaşıma, bir yakın yoldaşıma, yakın arkadaşıma ya da sevgilime geçme, takma kafana, olur böyle şeyler demeyi ben de biliyorum. Çünkü zaten geçecek şeyler. Her zaman ailenizle kavgalı olmayacaksınız. Her zaman maddi bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Sadece hayatın belirli bir döneminde hayat sizi zorluklara hazırlamak için yapıyor bunları. Ve Bu sebepten dolayı da tabii ki üzülebilirsiniz, sinirlenebilirsiniz, agresifleşebilirsiniz. Herkesin olaylara bakış açısı farklı. Ya da canınız acıyabilir. Hani fiziksel bir acıdan bahsetmiyorum, ruhsal bir acıdan, çöküntüden bahsediyorum, depresyondan bahsediyorum. Böyle olduğu zaman da tabii ki arkadaşlar en yakın arkadaşınıza ve anlatabiliyorsanız da ailenize gidin. Arkadaşlarımın yanında durmamın sebebi çünkü bazı şeyler aileye anlatılmıyor. Onlar da anlamıyor. Hem bizim anlatma şeklimizde sorun var hem de onların anlama biçiminde sorun var. O yüzden e, olur da bir arkadaşınız, sevgiliniz, yakın arkadaşınız, herhangi bir kişi hayatınızda önem sarf eden, önem gören, önemini verdiğiniz kişi doğru bir durumdaysa onun yanında olun. Çünkü olmazsanız daha kötü olacak. <laughs> Ama dediğim gibi her şey gelip geçici. Yani insanlık bile gelip geçiyor. Geçmiş zamana bir bakın kimler kimler öldü, kimler kimler yaşıyor. Mesela Ulu Önder Atatürk bile öldü. Yapacak bir şey yok. Çünkü zaman zaman gelip geçiyor. Bu yüzden de duygular konusunu ele almak istedim ilk başta. Çünkü gerçekten e, neslimizin ve jenerasyonumuzun eksik kaldığı şey bu bence. Bir insana, karşı insana ya da kendi duygularına görmezden geliyorlar. Ve bu çok yanlış. Duygusuz hareket etmeyin ya da duygusuz, her şeyi duyguya bağlayın demiyorum. Ama bazı konularda ve önem sarf eden konularda duyguyla hareket etmek mantıktan daha önemli oluyor. Ama tabii çok çok farklı yerlere de çekebiliriz konuyu. Mesela bambaşka bir olay söyleyebilirsiniz. Tamam, o mantıkla hareket edilmesi bir olay. Ona hiçbir lafım yok. Ben sadece genelleme yapıyorum. Bunu lütfen unutmayın. Yani belirli bir olaylarda tabii ki mantığınızı kullanmanız gerekiyor. Mantıkla hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü eğer zaten bir olay sana yanlış geliyorsa o konu, o şeyin mantığı yoktur, anlamı yoktur, değil mi? Ama bazen öyle bir hale gelir ki bu e, olaylar gerçekten mantıklı hareket etmek istemeyeceğiniz, mantıksal düşünmek istemeyeceğiniz e, duygular içerisinde olursunuz. Bu duyguları da saklamanızı tavsiye etmiyorum. Karşı taraftakini yıkacak olsa da, üzecek olsa da söyleyin. Çünkü hiçbir şey sizden önemli değil. Evet, belki karşınızdaki kişiler bunu duyduğu zaman gerçekten üzülebilir. Gerçekten sizi hayatınızdan silebilir ama uzun bir süredir her şeyi içime atarak yaşayan bir insan olarak pek fazla arkadaşım olmamasına bağlarsak bu konuyu, uzun bir süre arkadaşlarıma ve aileme kendi hayatımdan beni etkilediği şeyleri anlatmadım. Bu bir tercih meselesi ve anlattığım zaman, bu konuları açtığım zaman inanın bana tepkileri çok daha farklı oldu. Önceden anlatsaydım belki hiç bu kadar tepki vermezlerdi. Bu yüzden bir şey saklamak yerine gidin arkadaşlar o sorunu yaşayan ya da yaşatan kişiyle konuşun. Çünkü en önemlisi iletişimdir. Tabii duygulardan iletişime geçmek birazcık saçma ve o başka bir videonun konusu olsun. Ama duygularda hani tek başınıza duyguyu kullanmak dediğim gibi birçok yerde mantıksız, birçok yerde de mantıklı ki burada da mantık öğesi işe giriyor, işin içine giriyor. Bunun dışında bahsetmek istediğim birkaç şey daha var. Bu arkadaşlık konusunda ya da sevgililik konusunda arkadaşlar üçüncü kişiyi araya sokmayın. Sevgililer bunu, yani günümüzdeki sevgililer, sevgili ilişkileri bunu çok yapıyor. Üçüncü kişi ağzıyla birçok şeyi öğreniyorsunuz ya da birçok şeyi duyuyorsunuz, birçok şeyden tiksiniyorsunuz. Çünkü arkadaşlar İki kişi arasındaki iletişimi sadece o iki kişi anlar. Üçüncü kişi girdiği zaman o iletişim kopmaya başlar. Ben gidip sevgilimle ya da arkadaşımla yaşadığım bir olayı diğer bir kişiye anlatırsam tabii ki karşıdaki kişi bana hak verecek ve ben kendimi daha çok haklı görmeye başlayacağım. Bu da kavga ve tartışmaya yol açacak. Bu yüzden e, dediğim gibi herhangi bir durumunuzda, herhangi bir sorununuzda karşınızdaki sorun, sorunu yaratan sorun neyse ona doğru yönelin. Çünkü e, mesela çok genelleme bir örnek yapacağım. Masada bulduğum herhangi bir iki tane aletle, bir eşyayla bunu göstereceğim. Benim bu cüzdanla karşı bir problemim var değil mi? Ama ben bunu gidip saate anlatırsam saat bana hak verecek. İstemsizce. Çünkü neden? Cüzdanı tanımıyor. Bakın çok sala anlatır gibi anlatıyorum. Cüzdan saati tanımadığı için arkadaşlar tabii ki saate hak vermeyecek. Pardon, saat cüzdana hak vermeyecek, bana verecek. Çünkü beni tanıyor. Ve bu da arkadaşlar benim cüzdana olan bakış açımı değiştirecek ve ondan iğrenmeme, tiksinmeme ve soğumama neden açacak. O yüzden tekrar altını çizerek söylüyorum. Herhangi bir olayda sorun neyse soruna gidin ya da sorun neyden kaynaklanıyorsa onu siz beraber çözmeye çalışın. Çünkü duygunun ve iletişimin ve arkadaşlığın, sevgililiğin sadece bu olmalıdır. Kimseyle içi dışı olmanıza gerek yok. Ben bu konuları gidin herhangi bir sokaktan bir arkadaş yapın diye söylemiyorum. Ben sadece arkadaşlarınıza ve e, hayatınızdaki değerli insanlara değer verdiğinizi göstermeyi gösteriyorum. Yani bu nasıl cümle oldu? Değer verdiğinizi hissettirmenize yardımcı oluyorum. Çünkü tekrar söyleyeceğim. Bir olayı başkasıyla çözemezsin. O sorunun kendisi daha da büyür. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Beni izlediğiniz için, bu on dakika boyunca konuşmamı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hayatınızda belirli şeyleri görmeme, görmenize ve anlamanıza yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Konu öneriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kalın sağlıcakla.